Süpürgemizi deniyoruz. Şarjlı süpürge. Bayağı şarjlı yalnız. Paspasını dövemeyen dizini döver. Cam suyuna bassam paspasları temizler mi acaba? Yok, bence ben bunu denemeyeyim. Lastik aksamı parlatmayı da severim hani. Bunlar da parlasın. Tabii bunlar da. Ben bunu yılda bir kere sürüyorum. İkinciye sürmem kolay kolay. Şunu alıyorum. Markayı göstermeyeceğim, reklama girmesin. Kokusu güzel. Tavsiye ederim. Arabadan çıkan çöpleri çöp kutusuna at. Şöyle içine at. Ağacın dibine falan böyle ekmek mekmek iyi olmuyor. Ayıptır. Bir de klimayı çalıştırmadan önce böyle arabanın kapılarını, camlarını açın. Arabayı böyle bir 3-5 dakika havalandırın. Klimayı öyle çalıştırın. Arabayı daha rahat soğutursunuz. Yani kanalımızda klima kullanım videosu var. Bu tip spreyleri de hiçbir zaman yaz aylarında arabanızda bırakmayın. Bak bomba gibi patlıyor. Samimi söylüyorum, ne döşeme bırakır ne koltuk bırakır, hepsini rezil rüsva eder. Bırakmayın. İşi bitti eve. Tutmayın arabada. Baksana parlaklığa. Mekan oynuyor.